Öncelikle başlayalım, sizlerle beraber Five Nights at Freddy's 2 oynayacağız. Şöyle parmakları yapalım. Bunları yapmamın nedeni umarım hepiniz biliyorsunuzdur. Yani o sayı söylemeyeceğim. O kadar yani şey var robot. Michael Afton. Dur lan bu sefer konuşmayı bilmesem.
Hello, hello. Hey, good job, night 5.
Bugün Five Nights at Freddy's 3 videosu da yükledim.
Hey, keep a close eye on things tonight, okay?
Bu bugünkü ikinci videom Five Nights at Freddy's 2'nin.
From what I understand, the building is on lockdown. No one is allowed in or out, especially concerning any previous employee.
Ha, Foxy gelmiş. Oğlum ne ara geldin lan sen? Arkadaşlar bir saniye. Aga dur bir kulaklık takayım ya. Arkadaşlar sesim iyi mi geliyor bilmiyorum ama kulaklık takmadım yani. Azıcık tutalım da bir gözü yansın şu çocuğun ya. Şöyle gelip bir tane tokat atacağım da o zaman o beni yer yani. Ya al işte ya yine mi? Ben yokum abi. Allah. Hayda Puppet çıktı arkadaşlar. Ne yapacağız? Hayda öldük yine. Ama ben oyunu bırakıp bıraktım abi oğlum. Zaten çok patlamış. Puppet bizim için patlaması gerekmedi yani, haksız mıyım? Ha. Eğer doğruysa yanlış deyin yani. Direkt takayım da sonra sesim gelmesin. Arkadaş orada 3'ü alma sebebi şu 2'nin bitmek üzere olması. Neyse şöyle mikrofonumuzu indirelim. Şu cips yarışmasını izlemişsinizdir umarım, çok zordu. Bakın şuradaki peluşlardan her zaman olmasını istemişimdir ha. Yemin ederim. Şu Five Nights at Freddy'si öğrenene kadar. Dın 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 dın.
Dın. Bu kadar yeter değil mi lan Foxy? <sighs> Ne alaka lan? Şu balon boyu da hiç sevmem ha. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Abi bir huzur var ya. Fü. Bye. Artık uzayacağım mı? Kanka ne yapayım ya? Balon boyu ne olur gider misin bak. Çok büyük bir aksiyon içindeyim biliyorsun yani. Abicim beni bir bırak. <gasps> Kapattım. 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 Bana ne? Bana ne? Azıcık erken kapatmış olsam. Aga adam kafayı çıkardı ya. Dın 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 dın. Oh yeah, babam balıklarımı beslemeye geldi. Artık gider misin Foxy bak flashlight çok az.
Kardeşim. Baba, arabam 580 beygirden 650 beygir yapmış.
Tam da vaktinde kapattım ha, yemin ederim. Yemin et. Oğlum bu ne ya? Hepsi birden toplandı. Merhaba Sarp. Kardeşim geldi gençler.
3'ü aldın mı?
Hı.
Oğlum bu ne çarpılmış bana?
Oğlum bu da çarpılmış. Arkadaşlar flashlight cici.
Niye?
Bye. Oğlum baksana lan flashlight gitti. Ne yapacağım?
Ririri. Allah rahmet eylesin.
Kapattım. Bana ne, kapattım. Kapattım. Hiç itiraz yok. Kapattım.
Oğlum Foxy geliyor.
Kapattım. Yapabileceğim bir şey yok artık.
Şimdi açın jumpscare yiyeceğini. Yemiyor.
Çok haklı yemin ederim ha. Yes be, sonunda geçtim. Oğlum 3 videodur bununla uğraşıyorum lan ben.
Bitirdin mi?
Bitirdim. Oyunu bitirdim. 2'yi bitirdim.
3'ü alacak mı?
Aa, oğlum 3'ün videosunu da çektim bak. Oğlum neden 100 dolar veriyorsunuz ya? Of. Ya yeter ya. Of. Bu ne abicim ya? Niye ağlıyorsam artık. Oğlum diğer oyunda bak, diğer oyunda 4 tane robotla savaştık, tamam mı?
100 dolar gider.
Bu oyunda 10 tane robot var.
Bir şey soracağım.
Hatta 11 endoskeleton'u sayarsak bunlar bize az bir şey.
Şimdi bak.
Aa, bir yıldız kazandık. Oh yeah.
Dur sana bir şey soracağım.
Sor.
Şimdi 100'ü 13 ile çarp.
6. gece de var. Ne?
113 ile çarp.
113 mi?
Ha.
Oğlum 13 tane robot yok ki, 11 tane.
Hayır. Hani 100 dolar verildi ya.
Hı.
Dolarda 13 TL.
Oy, aslında pahalı para var.
Ben bir tuvalete gitmem lazım.
Asgari ücret alıyoruz oğlum, bu ne? Arkadaşlar 6. gece de var. Bir 6. geceye girsem ya. Bu video azıcık kısa oldu. Girelim girelim. 6. gecede de kopuyorlar arkadaşlar robotlar. Dın dın. Ultimate Custom Night yok değil mi? Biriri. Baksanıza direkt oynamaya girdi hani. Bir sus ya, 2 saat konuşuyor. Halo halo bro malo hello hello oh wow uy. Haydır oğlum, öyle şeyler diyor işte. Artık 10 saniye tuttum git. Sü. Aga puppet geliyor. Dın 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 dın.
Baba, kestaneler burada bekledi mi?
6. gecede geçersem çok sevinirim. Ananı. Oğlum bu ne biçim korkunç gece işte, bu ne biçim zor gece lan. Çok işte çok zor. Herhalde Chica vent'e girdiği gibi ben şeyimi kapatacağım. Maskeyi, doğru mu? Aga kalbim vardı lan. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Kalbim vardı ne alaka lan? Tabi lan, bu jumpscare oyunu malduruk. Bir de tam da burada neden Night 5 yazıyor ya? Ben yanlış şey. Ultimate Custom Night yok mu ya bu oyunda? Ben ne güzel oynardım. 6. gece 6. Aga bu oyun çok zor ya. Kapı falan da yok ya. No door bro. Balon boy. Bakın şimdi bu şöyle koy.
Tabi oğlum bu 6. gece lan. Çok zor olur. Yarın okul olduğu için hemen bitireyim dedim. 3 saat var uyumamıza. Baloncu çicik. Çicik. Çocuk. Su. Ya baloncu çocuk, baloncu çocuk çalmış. Her neyse arkadaşlar, Foxy'nin bizi ısırmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra da tabii ki her zamanki yaptığım hamleyi kullanıp kulaklığımızı çıkarıyoruz. Night 6 da biraz vurmuş ha, yemin ederim. Bak, Ultimate Custom Night yok muydu ya? Aman. İşte Custom Night. Diğer oyunda ne güzel vardı, oynuyordum ya. Aman bu ne ya. Her neyse artık 18'e kadar oynuyorum. Ama en azından 5'i geçtik yani artık. <clears throat> Acaba Ultimate Power'ı açarsam, durun bir şey deneyeceğim. Balon eğer Ultimate Power'da şeyimiz çalarsa oluyor mu? Bir de böyle deneyeceğim. Bobit K. İşte Simple Dimple ya. Ben bunu oynamıyorum zaten Sarp'ın. Dön dön. Abi Foxy bir saniye abi, bir saniye hemen müzik kutusunu sarıp sana dönüyorum. So, hayır. Oğlum yarısı bitti, hadi pilin ya. Ama aslında ben kaşınıyorum. Zaten sonsuz olduğu için pil. Azıcık kaşındıralım değil mi Foxy? Brr. Ne oluyor lan? Kim var? Durun. Aa! Foxy abi. Bak bak nasıl hareket ediyor. Su.
Hayda yine mi ya? Klasik hamlemiz kulaklığı çıkarmak kardeşim. Dın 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 dın. Puppet geliyor sana ebesini göstermeye. Sen hayırdır la Puppet'a karşı çık. Bakın Puppet'ın içinde bir tane ruhu bir tane kız var ama nedenini anlamadım. Mal bize saldırıyor. Neden biz şeyin çocuğuyuz? Neydi? O Michael'ın çocuğu. Şu dörtte kardeşini öldüren var ya, işte oyuz. Aga 6'yı da geçeyim yalvarırım ya. Şu müzik boksa çok gıcığım ha. Keşke olmasa. Ama kadar azıcık şunu patlatayım da. Sefer 10 kilometre bir araba alırım. Sağa çekmem, sola çekmem. Ebesin. Bir tane arabaya, diğer arabaya çarparım. Arabam ikiye katlanır, ölürüm. Ne oluyor lan? Bruh, cehennem şarkısı çek. Gidiyor musun, gitmiyor musun? Gittim. Aslında yürekli Fox abimiz kızarken. Düm. Ben de Rocky sas yaparken. Düm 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 düm. Saat 1. Sü. Şu an gözlerinin içi yanıyor arkadaşlar ya. Ya azıcık vicdansızım ama ya. Kızmayın ya. Aman. Tak maskeyi. Tak ya. Ananı. <laughs> Korku dolu bir gündeyiz. Aga video kısa olacak diye oynadık. Bir yıldızımızı aldık kardeşim. Şu 6. geceyi doldurunca acaba Ultimate Custom Night geliyor mu da? Oğlum ama gelmez ki. Nedenini söyleyeyim. Her neyse arkadaşlar, bu geceyi de oyun oynasam mı oynamasam mı lan? Ölürüm. Oğlum ışığı açmam izin versene. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Foxy'yi tanıtayım. Her zaman baloncu çocukla işkence yapar, kendisi tam bir ruş budur. Her neyse. Hadi görüşürüz Foxy, kendine iyi bak.
Selam aleyküm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay. Gördüğünüz gibi 100 tane jumpscare yedim. Chica'dan oldu hepsi. Yani görüşürüz. Bay bay. Oğlum 6. gecede neymiş lan?